Sevgili seyirciler, üç mühendisin ortaklığında faaliyet gösteren D L K İnşaat, enerji ve aydınlatma sektöründe önemli projelere imza atıyor. Şimdi gelin başta yenilenebilir enerji olmak üzere sektörün farklı alanlarında da hizmet veren firmayı daha yakından tanıyalım.
Enerji ve aydınlatma sektöründe Türkiye'nin önde gelen müteahhitlik firmalarından biri olan D L K İnşaat, uzun yıllara dayanan tecrübesi ve müşteri memnuniyetini ön planda tutan hizmet anlayışıyla adından söz ettiriyor. Üç mühendisin ortaklığında faaliyet gösteren ve bugüne kadar enerji ve aydınlatma sektöründe ülke genelinde birçok projenin altına imzasını atmayı başaran firmayı yakından tanımak için firma ortaklarına mikrofon uzattık. İlk olarak firmanın kurucusu Sezai Genceldi ile birlikteyiz.
Üç ortak olarak bu sektörde iki bin on üç yılından beri e, faaliyet gösteren bir firmayız. Bu ondan önce doksan dört mezunu bir elektrik mühendisiyim. doksan altıdan iki bin on üç yılına kadar hem şantiye şefi hem proje yöneticisi olarak çeşitli kademelerde bu işlerde bulunduk. Enerji sektörünün her alanında, taahhüt alanında çalışmalar yürüttük. Şu anda da kendi firmamızdan bu faaliyetleri yürütüyoruz. Daha çok e, yüksek gerilim ve orta gerilim konularında faaliyet göstermekteyiz. Biz daha çok dağıtım sektöründe dağıtım firmalarının altyapı işlerinin yapmaktayız. Altyapı işleri derken trafo, enerji nakil hattı, aydınlatma, bu tür yatırım işlerinin uygulamasını sahada fiilen yapmaktayız. Aynı zamanda danışmanlık yaptığım Emi Grup firmasında T İ H projelerinde özel spesifik projeler yürütmekteyiz. Bunlar helikopterle canlı bakım, helikopterle izolatör yıkama işlerimiz var. Bunların da proje yöneticiliğini yürütüyorum. Aynı firmamla beraber bu tür işleri de yapmaktayız.
Genceldi, bugüne kadar imza attıkları ve yürütmekte oldukları projelere ilişkin şu bilgileri veriyor.
TREDAŞ'ta Trakya Elektrik Dağıtım A Ş'de İştaş firmasının altında Çerkezköy bölgesinde A G O G yatırım işleri yapmaktayız. Uludağ bölgesinde, Gedi, Uludağ'da, e, Uludağ Elektriğin, e, Gemlik bölgesinde altyapı işlerini yürütüyoruz. Aynı zamanda şu anda Aksa'da iki senedir Elazığ'da Elazığ bölgesinin komple hem tesis hem ket dedikleri küçük ek tesisler kapsamında işlerini yapmaktayız. Bunun yanında da tabii ki yürüttüğümüz Emi Grup'la beraber yürüttüğümüz bu demin bahsettiğimiz T İ H'ta izolatör ve helikopterle izolatör yıkama ve canlı bakım işleri bulunmakta, devam ediyor. Yani bunun yanında da daha önce yapmış olduğumuz Antep Organize Dalkıranlar firmasıyla beraber yaptığımız, o zaman proje müdürü olduğumuz Antep Organize'nin altyapı işleri. Ee, şu anda Çağrı Elektrik firmasıyla beraber yürüttüğümüz yeni yapılan özel endüstri bölgesi Arnavutköy'de Kuzey Marmara Kooperatifi, onun projelendirme işlerini yürütüyoruz şu anda.
Genceldi, başta yenilenebilir enerji olmak üzere sektörün farklı alanlarında da faaliyet gösterdiklerini ifade ediyor.
Şarj istasyonları vardı, bu tür bir şeylere girebilir miyiz? Ya da farklı enerji alanlarında ne yapabiliriz? Bu tür şeyleri yapıyoruz kendimizi geliştirmek adına.
Bu amaçla kurulan White for Energy, Türkiye, Afrika ve Avrupa ülkelerinde müşterilerine geniş bir yelpazede kapsamlı çözümler üretiyor. Firmanın kurucu ortağı elektrik mühendisi Levent Kurtoğlu ile birlikteyiz.
White for Enerji firmamız yeni kurulmuş bir firma. Yenilenebilir enerji ve depolamalı çözümler, elektrikli araçlar hususunda hizmet veren bir firma. Bizim vermiş olduğumuz White for Energy ile hizmetler arasında özellikle mühendislik hizmetleri, danışmanlık hizmetleri, proje geliştirme hizmetleri G E S ve R E S projelerinde bulunmaktadır. En bilindik yapmış olduğumuz işlerden çatı G E S kurulumları, arazi G E S kurulumları, yeni mevzuatlarla birlikte depolamalı G E S ve R E S projelerinde birçok projenin içerisinde şu an iştirak etmiş vaziyetteyiz.
Şimdi de mikrofonumuzu şantiye şefi olarak çalışmaya başladığı D L K İnşaat'ta yoluna firma ortağı olarak devam eden elektrik elektronik mühendisi Yusuf Polat'a uzatıyoruz.
Yaklaşık bir on yıldır e, bu firmaya bir ortaklığım var. Ondan iki üç yıl önce bu firmaya normal e, şantiye şefi olarak başlamıştım. E, çalışmamın, e, özverimin e, gayet e, verimli olmasından dolayı e, diğer iki ortağımız Sezai Bey ve Alihan Bey'le beraber e, görüşmem neticesinde üçüncü ortak olarak firmaya dahil oldum. Bizim işler e, riskli ve teknik işler. Yani sahada hakikaten ara teknik eleman çok önemli bizim için. Neden çok önemli? Çünkü yapılabilecek sahadaki bir hata çok büyük e, sıkıntılara yol açabilir. Çünkü yaptığımız iş tehlikeli iş. Şehir merkezlerinde çalışıyoruz, trafolarda çalışıyoruz, enerjili hatlarda çalışıyoruz. Yani bunlar hem İ S G'ye de uymadı. E adam teknik açıdan zayıf. Bağlantıyı hatalı yaptı, yanlış yaptı. Bu tür durumlarda çok büyük sıkıntılara yol açabilir. Yani patlamalara, trafo patlamalarına yol açabilir. Bazen zaten haberlerde denk geliyorsunuzdur. Onun için ara ve teknik eleman en büyük bizim için şu an işe alımlarda en önemli şey ara ve teknik elemanların kalitesi.